Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana benzeri görülmemiş saldırılarla hedef gözetmeksizin çocuk, kadın, yaşlı, özel gereksinimli yüz binlerce insanı yerinden etti. Gazze şeridine gerek havadan gerekse de karadan yapmış olduğu saldırılar ile taş üstüne taş bırakmadı. Hastaneler, okullar, ibadethaneler, güvenli bölge ilan edilen yerler de dahil olmak üzere her yeri yerle bir etti. Tüm dünyanın gözü önünde canlı canlı izlenen bu soykırım bir yılı aşkın süredir durdurulmadı. Parçalanmış bedenler, annelerin karnından fırlayan ceninler, korkudan kalp krizi geçirip vefat eden bebekler de dahi bu zulmün durdurulması için yeterli olmadı. yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana on bir bin üç yüz yetmiş sekizi kadın, on yedi bini çocuk, kırk iki bini aşkın Gazze'li yaşamını yitirdi. doksan yedi bin üç yüz üç Gazze'li ise yaralandı. Bu rakamlar sadece tespit edilmiş rakamlar olup, vahşetin büyüklüğü göz önüne alındığında daha çok kişinin vefat ettiği ve yaralandığı söylenmektedir. İşgalci Siyonist rejim, Gazze'de yaptığı soykırım yetmezmiş gibi son birkaç haftadır Lübnan'a saldırılar düzenlemekte ve Lübnan halkını da katledip yerinden etmektedir. Bir yılı aşkın süredir devam eden ve durdurulması beklenen bu saldırganlık başka ülkelere de sıçramış ve Siyonist rejim başta A B D olmak üzere batılı ülkelerden aldığı destek ile kendini durdurulamaz ilan etmiştir. Tüm dünya tarafından her dakikası canlı canlı takip edilen bu soykırıma karşı merhametli vicdanlar hariç herkes kulaklarını kapatmış ve etkili adım atan tek bir otorite dahi olmamıştır. Her on dakikada bir çocuğun ve her, her iki saatte bir kadının öldüğü Gazze'de sağlık sistemi tamamen çökmüş, gıdaya ve içme suyuna erişim neredeyse imkansız hale gelmiştir. Yoğun bombardımanlar ile öldürülmeyen Gazze halkı açlık, susuzluk, salgın hastalıklarla baş başa bırakılmış ve insanlık dışı muamelelere maruz kılınmıştır. Gazze'ye ulaştırılmaya çalışılan gıda ve hijyen malzemeleri gibi temel ihtiyaçlar Siyonist rejim tarafından engellenmekte ve bu malzemeler Gazze sınırında telef edilmektedir. Gazze'de ciddi bir açlık sorunu ortaya çıkmış ve Gazze'liler açlıktan vefat etmeye başlamıştır. İnsanlık dışı tüm bu muamelelere karşı bütün uluslararası mekanizmaların işlevsiz olduğu tüm dünya tarafından görülmüş, insan hakları söylemlerden öteye geçmemiş, söz konusu Filistin olunca Uluslararası hukuk unutulmuş, yaşam hakkı Siyonizm yaşatma çabasına dönüşmüştür. Bugün burada Diyarbakırlı kadın ve çocuklar olarak bir yılı aşkın süredir durdurulmayan soykırıma karşı kardeşlerimiz ile dayanışma niyetinde bulunmaktayız. Sesimizi ne kadar yükseltirsek yükseltelim, binlerce çocuğun parçalanmış bedeni, yüz binlerce annenin gözyaşı, yetim, öksüz ve kimsesiz kalan bebeklerin feryadını dindiremeyeceğimizi biliyoruz. Ancak tüm vicdan sahiplerine sesleniyoruz. Meydanlardan ayrılmayın. Sesinizi duyurmak için meşru her yolu deneyin. Siyonist malları boykot edin. Duaya, infaka ve farkındalık çalışmalarına mutlak surette devam edin. Unutmayın, Siyonist mallara verilen her kuruş Gazze'li küçük bedenleri paramparça etmekte ve bu zulme ortak olmaktadır. Yetkililere sesleniyoruz. Siyonizmi durdurmak için elinizden gelen tüm gayreti gösterin. Caydırıcı yaptırımlar uygulayın. Bir yılı aşkındır süre, süredir devam eden bu zulmün son bulmasını ve Gazze halkının esenliğe kavuşmasını Allah'tan niyaz ediyor, kalıcı bir ateşkes talep ediyoruz.